Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Arkadaşlar dün rafımızı yaptık. Böyle oynaması vardı arkadaşlar. Sallanması vardı. Yaptık sonra arkadaşlar bu duvarla şey arasına hem sallantıyı alsın hem ileride tehlike arz etmesin diye bildiğiniz köpük sıktım arkadaşlar. Şu anda çok iyi oldu. Şimdi ilk rafımız bu arkadaşlar. Tabii ki ileride devamları gelecek. Şimdi bu inşaat artıkları malzemesi olduğu için arkadaşlar bunları güzelce silip temizleyip arkadaşlar yıkayıp bir de boyadık sonra şu yerdeki malzemelerimizi komple bunlara yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdi bir kazıyacak bir şey bulmam lazım. Ne bulabilirim onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bu aralara da toz toprak girmesin diye arkadaşlar yine boş durmadan köpük sıkmıştım.
Acık açmışsın rüzgar az değil.
He.
Bir de karanlığıydı. Işıtmışsın. İyi olmuş. Ne iş yaparsın, neylersin?
Tozunu toprağını zımparalıyorum şöyle.
İyi.
Boyaya hazır hale getiriyorum. Arkadaşlar boyayı böyle taksak iyiydi ama biraz
Vallahi ben sana yu dedim. Zımpara. İyi, oraya merdiven olmayınca yerişemem ha. Hali.
he yarısını ne var?
Üstüne neyse oraya yine de iyi oldu ya.
Tabii ki yok.
Böğrüne sonra mı yapacağım?
Neyi?
Şu böğrüne de yapacağım dedin ya. Şu kalan kolon tarafını diyorum, kolona.
He, onu sonra yaparım.
Arkadaşlar güzel bir şekilde burayı 2-3 gün uğraşırız. Dokuntu biter. Ali.
Biter biter.
Oo, talaş ne örmüş bunun üstünü. Kesince arkadaşlar böyle talaş. Bakalım hayırlısı diye. Rüzgar ağdan ağdan başladı yine kurban oldu. Biraz daha işimiz var da. Ali zımparalaya görsün arkadaşlar biraz.
Hortumun ucunu bana getirebilir mi?
Diyorum. Dediğime geldin de geç geldin.
Dediğin neymiş?
En ilkin dedim yuh. Ondan sonra yap. Hava iyi arkadaşlar nasıl olsa. Az şöyle hadi. Güzelce ne? Zımparayla güzel bir şekilde. Altlar işte zorlanırsın. Hadi temiz oluyor ama güzel oluyor. Güzel oluyor, temiz oluyor diye matları. Arkadaşlar Ali yıkıya görsün. Tertemiz oldu bak.
He.
Arkadaşlar güzel mis gibi. Biraz yorucu oldu ama güzel oluyor.
Yok işte yorucu değil.
Zımparalıyor, telliyor diyenin hesap tertemiz. Çamurunu, çaylağını döküyor.
Kıymığını eline batacak şekerine güzelce.
He, yo güzel oldu. İyi oldu. Bence iyi. Arkadaşlar Ali güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Yıkadı tertemiz. Şöyle yakından altta. Gene biraz kurudukça şey oluyor ama o kadar olacak Ali.
Olacak.
O kadar olacak arkadaşlar şöyle. Şu köşeyi de güzelce ne. Arkadaşlar güzel bir şekilde kuruladı. Şimdi ne öreceğim?
Şimdi mi?
He.
Bakalım.
Bakak. Kumanda.
Evet arkadaşlar.
Elektrikle.
Tabii ki el kumandamız da var arkadaşlar.
Orada var, orada var değil mi?
Evet. Ama elektriği geçici olarak böyle bağlıyoruz arkadaşlar.
Ali, onu sana bir şey desem şunu yukarı duvara şey yapsan ne oluyor?
Şu kapıyı
Olmuyor mu böyle?
neyi?
O kumandayı şu duvara.
Onu duvara işte elektrik çekeceğim, güzel yapacağım da oraları.
He he. İş çok.
Arkadaşlar şu açık yerler kalmasın. Raflarımızı temizledik bu şekilde güzelce.
Köpük sıkmışım.
Şimdi temiz bir ince bezim var mı? Tozunu alıp alıp koysam. Yer değişmiyor.
İnce değil de havluyu parçalayabilirsin ya.
He, havluyu yıkayayım güzelce, doğru söylüyorsun.
Ya havluyu yiyor. Niye bir daha bezi batırıyorsun ki? Bana sanki. Aha onda yu parçala. Ufak da var bak orada.
Anlamadım.
Ufak da var ufak.
Bak mı?
He parçalayıver.
Yok, bu dur.
Oo rüzgar gene.
Arkadaşlar şöyle tozunu da alarak güzelce, biliyorsunuz ortalıktaydı bunlar. Şimdi buraya şöyle. Evet. İlk şeyimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi
Dış kapı açık mı?
kapımız yok.
Örtük böyle ceylan çok yaptı.
Oradan tamamen
Tozunu.
yavaş yavaş arkadaşlar, hepsi bir olmuyor zaten.
Onları alta koyabilirsin.
Bunun içini de bir temizleyelim. İçinin tozunu toprağını da dökeyim ki.
Bence de bir daha bir daha.
Arkadaşlar şöyle
Bir daha bir daha kalırdı. Değil mi?
makineleri seçeriz.
Bunlar lazım olur hep.
Hepsi lazım.
Bence de.
Arkadaşlar bunlar kendi malzemeleri. Şu elektrotlar da burada kuru yine kalmış, iyi olmuş.
Şunları da çivi mi Ali? Onlar.
Hayır, çivi değil, elektrot değil mi?
Yok yok şunlar ufaklar çivi be.
He, onlar çivi, onları seçerim.
Çivi dedim ya onlar çivi.
Delerine seçeriz. Şimdi bunları şöyle tertemizce koysak arkadaşlar.
Güzel bir şekilde değil mi?
Evet. Bunun içi de şurada bir yerdeydi arkadaşlar da.
O neydi onun?
Onu hallederiz.
O çivilerimiz gene lazım olur Ali. Buluruz o çivilerimizi güzelce.
Şurada bir de
Daha bir de yeşil var.
tane daha var. Bunu da sileyim arkadaşlar.
Onun içinde ne var?
Dolu dolu dolu.
İçinde ne var bir de?
Bu yeni makine.
He.
Arkadaşlar. Genelde yeniyi fazla kullanmıyoruz. Önce
O ne ki? Merak ettim bir de.
su kaynak makinesi.
He, kaynak makinesi tamam.
Şu arıza yapmıştı arkadaşlar. O da arıza yapınca yeniden almıştım.
Yeniden aldı.
O da öbürünü tamir edecek.
Bence de. İyi oldu, iyi.
Değil mi?
Vallahi şuraya da bir ek arkadaşlar, şöyle şuraya parça. Aslında mesela üst üste aha onları da böyle buraya koyabilirsin Ali.
Nereye?
Onlara çivi çak şuralara.
Öyle diyecek.
Şu ufak çivilerden olabilir, ötekinden olabilir. Keserim burada ustam.
Dur, yok, çivi çakma. Çivi mi çakayım?
He.
Bunları ne tarafa çakayım? Onları şuraya çaksam olmaz.
Şu tarafa. Öyle değil de. Elin o ne demedim. Böğürlerine, böğürlerine.
Hadi canım, buralar boş duruyor.
Takmıyor.
Yanlarda takılır.
Halıken neyin eline takılır. Ben karışmam. Kendin bilirsin.
Öyle mi de?
Böğürlere. Olur gel.
Böyle diyorum da buraya şey yapacağım ya, geri sökmek zorunda bak. Onun için. Hele şimdilik şöyle dursun.
He, hele kendin bilin, karışmıyorum.
Şimdi sırada ne var? Sırada
Onu alta koy.
arkadaşlar bu da büyük jet taşımız.
Onları alta koy alacak şekilleri.
Doğru söylüyor.
Gelişecek şekilde alta. He.
Hı? Bunu da bu da burada dursun ha.
Onu da aşağı. He, he, dibe dibecik git onu.
Tamam. Şimdi diğerini
Onları aha öyle şey yapıver dedim ya. Duvara takı takı ver dedim ama anlamadın sen.
canım bunları böyle bak.
Aha, he.
Gördün mü? Tamam mı? Toz gelmesin.
İşte oralara birer ufak çivi de olabilir dedim ya.
Şuraya da şöyle. Dur.
Bence gayet de güzel olur Ali.
Bunun ucunu değiştireyim bir daha.
Ne arıyorsun?
Bir de.
Fida, neredesin Fida? Sen bulaştana kapat. Şu çırpıcını da lazım olur. Çırpıcını da al.
Değil mi?
Çırpıcı gene daha çok lazım. O şeyi taktın mı?
Neyi?
Testereyi keşke oradan.
Yok, takmayacağım ya. Takacak bir şey yok. Şunu suyunu kapağına.
Aha mikserin burada. Çırpıcın. Onları aradığın zaman işte.
Aradığın zaman bulamıyorsun. Şimdi aradığını bulursun.
Tabii canım bir saat arıyor. Yani.
Şimdi şunun içine dökeyim.
Onu da bir temizle. Aynen öyle. Tozunu toprağını. Onları da tozdandır Ali. Bir tanesini çıkart yeter aradım.
Yok zaten öyle edeceğim.
Onu
Gözümün önünde olsun diyorum böyle.
he, boya yaparken he.
Onlara hortum tutup da yıkayabilirdik de.
Hı?
Hortum tutup da diyorum yıkayabilirdik de diyorum. Da baktı işte. O şey neydi? Getiremedim. Deldiğimizin adını ya. Onun makkap şeydi ama ha.
Matkap matkap. Evet. Şunlar dursun. Şurada bir tane daha ucu olacaktı. Tornavidaları açığa koyacağım. Şunu da açığa koyayım.
Onlar aradığın zaman bulasın. Bence de. Çoğunu kutudan elleme işte.
Hı?
Kutudan elleme çoğunu.
Bunların içini de temizlemek lazım.
Ha şunu da sil mesela. Şu şey altı var ya. Gülün altının şeyini ona da bir şey koyabilirsin. Ali.
Şuraya da bir elektrik takayım ki şurada şarj ederiz hemen bunları.
Bence de.
Şuradan şöyle çıkarayım.
Priz, bir tane priz olur ya.
Evet, şuraya bir priz takayım.
He he. Lazım olur. Daha ışık çekilecek ışık yerimiz var ya.
Ben şu malzemeleri toplarsam şimdi iyi olur.
Ah, onun içine şunun içine de koyabilirsin.
Şimdi şu
Onlar öyle koymana gerek hepsini yok tek tek de.
ya bulamıyorum. Onun için koyuyorum mahsus.
He.
Tamam mı? Şöyle baktım mı bulayım onun için.
Fırçaları da bir yere tak. Güzelce.
Bak sabah bunları aradım, tamam bulamadım.
Ali alttakini kıracaksın Ali.
Yoktu. Kırma kırma.
Jet taşının yanına. Onlar hep.
Bunları şöyle koyabilirim.
Baksana.
Şöyle.
Yenileri mesela üste koyabilirsin. Yenileri.
Tamam.
Uzatılacakları. Şu kesme makinesini de koy güzelce böyle. O demir makinesini de güzelce sil. Ali. O demir kesme makinesi değil mi?
Evet. Evet.
Aynen arkadaşlar. Her bir şey lazım.
Evet lazım.
O lazım bu kağıt. <laughs> Diye.
Bu buraya sığar mı? Bakayım bir.
Oraya sığmaz.
Buraya sığmaz.
Yanına.
Evet, çok da güzel oldu.
Yanına.
Bunu da şuraya koyalım.
Dibe koşuya koy dibe. He. Biri ağırlık olsun ha. Ortalasın ağırlığı.
Dengelesin ha.
Dengelesin ağırlıklar.
Şimdi
Çünkü ağırlıklar, çünkü dengeler.
Bezimi nereye attım ya?
Bez yok değil ya, bir bandırla onu yuh da gel bir.
Dur bir şey.
Aynı şeye silip dökme. Kovada su dolu yuh. Bez.
Evet arkadaşlar, gerçekten şimdi aradığımı rahatlıkla bulabileceğim şöyle.
Bence de. Bence de. Güzelce yıka gel ha. Onlar hep lazım olur.
Arkadaşlar bunları güzelce yerlerine asıyorum böyle. İyi oluyor.
Çivi çakabilirsin bir iki tane daha Ali.
Olabilir aslında şöyle.
He, bir iki daha çivi. Oraya olacağına şey olsun canım. Şu ufak bak bak oraya şey çivileri var ya ufacık ufacık.
Keser nerede? Keseri bulsam.
Keser şeyin üstünde.
Buldum.
Kesici aletin üstüne koydum.
Burada da çivi şeyimiz vardı.
Çivi çok çivi.
O da bayağı bir kirlenmiş içi.
Onu da itiyorum.
Çivi de zaten bitmiş arkadaşlar.
Sandıkta olabilir bak üstte.
Hı-hı.
Sandığı bile sığabilir. Şu büyük sandığı diyeyim. Şu sandık arkadaşlar üstte koyabilir.
Fırçaları nereye koydum?
Ha, tak oraya güzelce.
Tamam.
Ha, takılacaklar güzelce. Ha, öyle. Ufak tefeklerimizi. Onun içinde ne var?
Bunun içine mi?
He, bir bak bakalım. Onlar hep lazım olur buralar.
Borular lazım olacak.
Su kaynatacağız ya.
Boruları şöyle.
Onu buraya takabiliriz mesela.
Hı?
Sağlamsa, patlak değilse buraya takabiliriz onu.
Yok, bunu değiştireceğim. Getir değiştireyim dedi.
He, tamam.
Hı hı. Şu kağıt pan. Şu kablo.
O kablolar hep elektrik kablosu mu?
Hı hı.
O poşetleri şeyin içine hepsini öyle etme, rüzgar atmasın.
Tamam.
Koy içine.
Bu dur. Bu boş kutu.
Onlar ocağın altında hep yanacak. Kaylan burada yanar.
Şu şeyin içinde malzemeleri var bak ha.
Ne?
Yakayım değil mi?
Şu boruları mı diyor? O kadar.
Yok yok. Şeyin makinenin kutusu var. Yeni gelen makinenin.
O kadar da değil Ali. Yani.
Ben söyleyeyim de.
Yo yo o kadar da değil dedim ya. O kadarını bilirim ya.
Bir de şu şeyi çıkarttı bana. Bir şeye gidince biz o büstü alalım. Eski. Bakalım da. İskilip'e gittiğimiz zaman al. Şunun içi bitik mi canım?
İyi.
Şunun içinde bitik değil mi? Kopuk kopuk bitik değil mi o kopuk? Ha, şu sandığı mesela şu üstelere koyabilirik. Bu kendi catıydı arkadaşlar. Bu plastik boru muydu Ali?
Plastik var.
Boyadıydı. Şey yapıyordu. Ben şunda.
Şunu aslında şöyle bir
Onun yasıyın ki et taşın yanına koysan işte ikisinin yanına da.
yo asarsam daha kolay.
La koy oraya koy sen. Ay, asması bir o olmaz öyle ya.
Olmaz.
Sen sallanı döker, o da şeyi kopar. Sen ne yapacaksın ha?
Yani yan yana koyma. Kardeş kardeş.
He. O şimdi sallana sallana ağırlığıyla ne yapar? Kaplısı kopar.
Arkadaşlar bu malzemeler olmadı mı hiçbir iş yapamayız.
Yani. Abo koca kocaman. Şunlar ne örecek? Şunu aldıydı enişteme verdiydi arkadaşlar.
Şöyle bir
Onlar hep lazım. Onlar Ali. Çoğunu eniştemden getirdi. Ali'ye verdiydi. Ali'ye şey satın yiyiciler ha.
evet.
Şimdi de lazım oldukça <laughs> geri topluyor tek tek. Bu işler böyle arkadaşlar.
Bunu da buraya koyalım.
O da doğrama ya.
Evet. Odun doğrama her türlü her işe yarıyor.
He, o da doğrama. Oo. Kurban olduğum bura başladı.
Evet.
Gene. En fazla saat 11-12'ye kadar arkadaşlar. Buranın rüzgarı. Testereleri de bir şey yap. Senin bir testeren daha vardı yeni. Bir de sarımız vardı. Yeni sarı testeremiz.
Aslında şunları az önce gösterdim olursa.
İşine karışmak gibi olmasın da şu ufak kovaya doldurak şu fidaları.
Bir dakika. Seçeceğim onları, öyle bırakmayacağım.
Arasak bulamak bak kelepçe var orada iki tane.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videomuzun sonuna. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Başka videolarda görüşürüz.